Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Şöyle balkondaki açmış olan çiçeklerimle kısacık sizlere çiçekler hakkında bilgi ve güzel çiçeklerle sohbet yayını başlattım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kimler var? Şöyle bu saatlerde yayın yapmamıştım. Hatta hiç yapmamışım diyebilirim sizlere ama bugün böyle vakit buldum ve sizlere kohleria çiçeği, hoyalar, yılbaşılar, birçok bakmış ve yetiştirmiş olduğum çiçeklerle ilgili kısacık tiyolar vermeye geldim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kimler var? Kimler nerelerden katılıyor, nerelerden yazıyor? Yorum kısmına yazarsa sevinirim. Hepinize selamlar gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Merhaba ablam demiş Saime Şahin. Hoş geldin. Umarım iyisindir. Merhabalar. Evet, balkon çiçekleri yaz geldi, coştu. Hepsi çok güzel ve çiçeklenme dönemindeler arkadaşlar. Hepinizinki öyledir. Birazcık fazla su ihtiyaçları duyuyorlar artık bu zamandan sonra. Tabii ki ülkemizin birçok şehrinde yağmurdan, selden, fırtınadan da etkilenmiş olanlar vardır tabii ki ama Antalya öyle değil arkadaşlar. Antalya çok sıcak, yağmur falan yok ve sıcak. Çiçeklerimiz çok sık kuruyorlar. Bizler de sık sık sulamalarına dikkat ediyoruz. Hoş geldiniz. Varsa sorularınız çiçekler hakkında yorum kısmına bırakırsanız hemen yayın içerisinde cevaplayacağım arkadaşlar. Abla sukulentlerini gösterir misin diyor. Bu balkonumda çok fazla sukulentim yok. Birkaç tür var. Onlar da şöyle birazcık gerideler. Evet, gösteririm onları da yine. Gezmi Baysal, hoş geldiniz. Şöyle başlayayım arkadaşlar, sizlere çiçeklerimi göstereyim. Hem de sizler gördüğünüz çiçek hakkında da sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Şöyle madem kohleria ile başladık, kohleria'yı göstereyim sizlere. Güzel bir tür, rengi harika, çiçeği oldukça iri boy. Kohleria Ritz Bulduret ismi bunun, güzeldir. Yine çiçek açmaya hazırlanmış olan kohlerialarımız var. Farklı renkte, farklı tondalar bunlar yine. Çok güzel. Bu Eroegena diye biliyordum ama Nasca da olabilir bunun ismi. Tam açtığı zaman bileceğiz bunu. İkisi de birbirine benziyor ve benzer renklerde bunlar. Şöyle şu çirkini de göstereyim sizlere. Oldukça güzel oldu bu yıl yine. Çiçeklerini geçti ama harika bir tür, harika bir güzellik bu da arkadaşlar. Şöyle. Bu yılan kuyruğu, yılan kaktüsü diyebiliriz bunun da ismine.
Gracula ovata'yı göstereyim sizlere. Bakın çoğaltabilirsiniz. Ben çoğalttım ve oldukça da güzel büyüdü. Bakın 3 tane dal bile vermiş durumda. 2 tane kestim. Video için kestim sizlere, sonuç videolarıyla birlikte paylaştım bunların çoğaltımını. Ve çoğaldılar. Şöyle 2 adet oldular. Bakın Gracula ovata, para çiçeği bunun ismi. Anacını da göstereyim sizlere. Anacımız burada. Buradan kesmiştik. İşte bakın kestiğimiz yeri dahi burası. Gayet ışık yansıması oluyordur. Evet, şu an güneş batımı benim balkonuma tam. Gayet güzel, dolu dolu. Maşallah alırız bu güzelliğimize. Çiçeğini görmedik henüz. Çiçek açan bir tür ama henüz çiçeği yok. Hemen yan taraftakini de paylaşayım. Achimenes'te bu yıl ilk açan rengimiz. Tropical Mix bunun ismi arkadaşlar. Rizomlu bir bitkidir. Yaz sonu kurur tüm dalı, yaprağı ve toprak içerisinde yeniden rizom oluşturur. Rizomları ben alıyorum, saklıyorum. Tekrar baharda dikip bolca çoğaltıyorum. Hatta bolca da farklı farklı renkli türlerim var elimde. Mavi aşkın gözyaşı. Bakın. Şöyle şuradan kırıldı. Bakın. Göstereyim size. Buradan kırıldı. Hemen bu tarafa toprak içerisine şöyle soktum diyelim, yerleştirdim ve tuttu ve yeniden, yani 1,5 ay falan oldu onu oraya yerleştireli. Harika. Bu da mavi aşkın gözyaşı çiçeği. Küpecikler. Küpecikler sıcak geldi mi bozuluyor ya da küçük çiçek açabiliyorlar. Bu da normaldir. Küçük çiçek açması sıcaklarda çok fazla iri boyutta çiçek açmıyorlar. Neyi nasıl çoğalttım sorunuz. Gracula ovata'yı mı? Direkt çelikten çoğalttım. Gracula ovata'yı direkt toprağa dikerek çoğalttım. Kestim. Nemli olmayan bir toprağa diktim. 2 gün sonra suladım ve şöyle güzel çoğaltımlarını yaptım. Videolarını bulabilirsiniz kanalımda. Bunların ilk dikimini, köklenmiş hallerini yine var. Daha da detaylı oradan bilgi alabilirsiniz yine arkadaşlar. Mum çiçeği içeride benimki diyor. Balkona alsam mı ki diyor. Balkonda eğer kışın soğuksa kaybedersiniz, almayın. Soğukta çok mutlu olmuyorlar. Soğuksa balkona almayın arkadaşlar. İçeride kalsın. Ama Antalya gibi ılık bir iklimdeyseniz alabilirsiniz tabii ki. Şöyle zirveyi göstereyim sizlere. Mum çiçeğimin en güzel hali diyebilirim. Çok güzel. Tam seyirlik olmuş durumda. Şöyle balları da var. Bunlar şekerli bir tadı var. Tadına baktınız mı diye soranlar olmuştu. Evet, tadına ben de baktım. Şekerli, böyle bal tadında bir tadı var. Kokusu güzel ama ağır. Çok yoğun kokulardan hoşlanmayanlar bunun kokusunu sevmeyecektir. Ağır bir kokusu var hoya mum çiçeğinin.
Yine sorularınıza da bakacağım arkadaşlar. Merhaba Sibel Hanım demiş Halime Hanım. Merhabalar, hoş geldiniz. İrfani ablamız gelmiş. Selam canım diyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Selamlar diyor Geo Meribo. Aleyküm selam. İrfani ablamız maşallah çok güzeller, emeğine sağlık demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Çiçeklerin birbirinden güzel maşallah demiş Gameribo. Teşekkür ederim. Saime Şahin İstanbul'dayım diyor. İstanbul'dasanız kar yağıyordur. Soğuğa dayanamaz. O nedenle balkona almayın. Şöyle alabilirsiniz. Saksısı her türlü götürüp getirebiliyorsanız bir yerlere, böyle benimki gibi duvarlara sardırmamışsanız alabilirsin. Geri içeriye alırsın. Ama bu şekilde sabitlerseniz kışın dışarıda yaşaması zor olacaktır. O nedenle almayın. Zor olur sizin için içeri dışarı almak. Yerini sevdi mi güzel oluyor. Aslında bende iki kök vardı. Balkonumda bu boya hemen hemen yakın ve tomurcuklu bir kök daha vardı. Kışın soğuktan onu kaybettim. Bu kış çok soğuk oldu. Korktum aslında ama ve hemen bunun çeliğinden alıp köklendirdim. Farklı saksıya dikim yaptım. Kaybederim korkusundan. Ama şükür kışı atlattık. Bakalım önümüzdeki kış durumlar ne olacak. Bakın bu da farklı güzel bir kohleryamız. Bakın bu kohleryayı kaybediyorum. Neden dersiniz? Kökten rizom aldım. Birazcık bocaladı ve kaybediyoruz. Toprak içerisinde yeni gelmiş olan rizomları var kendisinin. Sulamasını yapacağız. Buradan bunu keseceğim ve toprak içerisinde yeni gelen rizomlarımız yetişecektir zaten. O nedenle sıkıntı yok. Böyle arada kayıplar olabiliyor. Nerede achimeneslerimiz, hiç boş görmeyin bu saksıları. Şöyle 20-30 gün sonra şöyle dolu dolu çiçekler açacaklar. Şöyle bir yine güzellik bir kohleria. Bu da böyle güzel. Bu da harika. Elektrik gitti diyor. Kimde gitti elektrik? <laughs> İrfani ablamız. Yapraktan tutturamıyorum demiş. Ha, ne çiçeğini? Mum çiçeğini. Mum çiçeği yapraktan kökleniyor ama hiçbir şekilde bir sürgün vermez. Mum çiçeği dikmek istiyorsanız tek yaprak değil de şöyle bakın burada gayet güzel var, göstereyim size. Şöyle dikerken mum çiçeğini tek bir yaprak değil, yaprağın şu orta gövdesinden de bir miktar olması gerekli ki buradan sürgün versin. Tek yaprak sadece kök oluşturuyor ama hiçbir şekilde dal, sürgün dalı vermiyor. O nedenle mum çiçeğini dikerken şu orta kısımdan bir miktar olması gerekli. Şöyle marketlere falan böyle kalp şeklinde hoyalar geliyor ya, sadece toprağa dikili.
Onları alıyorsunuz, evinizde yaşamıyor. Onda ya da işte büyümüyor, dal vermiyor. Tek dikilmişse o da vermiyor. Onu alırken birazcık kökü var mı kontrol edip alın. Gelirse o hoyadan ben de almayı düşünüyorum. Kontrol ederek alacağım inşallah. Şöyle geçeyim isterseniz balkonumdan karşıya. Karşıda birkaç güzellikleri yine sizlere göstereyim. Buradaki farklı bir kohleryamız. Çok ışık yansıması oluyor. Asıl kendi rengi çıkmıyor şu an burada diyebilirim. Bu kadar turuncu değil aslında rengi. Biraz kırmızıya çalıyor, turuncu değil. Ama burada bildiğimiz turuncu renk bir çıkıyor. Ben sildim yapraktan, diktim diyor. Sürgün verdi. Sizin işte o zaman orta kısımda birazcık orta kısmı vardır. Ondan sürgün vermiştir. Yoksa biraz zor. Teşekkür ederim demiş Abdullah Helvacı. Ben de mum çiçeğini yapraktan tutturdum ama sürgün vermedi. Bir umut bekliyorum. Bir yıldan fazla bekledim. Hiçbir şekilde sürgün vermedi. Bunu diyebilirim sizlere. O nedenle mum çiçeğini tek yapraktan tutturmanız zor. Tutar, kök de verir bolca ama sürgün vermez. Ben de bunun çiçeğini göremedim henüz. Dal büyüyor, sürgünler veriyor. Çiçek bekliyoruz bundan. Bu bir atlas çiçeği. Şöyle akşam birazcık ışık yansıması var. O nedenle çok hoş görünmeyebilir burası. Bakın güzellikler. Burada da bir çilli begonyamız var yine. Bunda ilk minicikken videosunu çekmiştim. Tümü ve işlemimiz video yayında olacak bununla ilgili yine. Bakın çok güzel yeni sürgün dallarını vermiş ve dolu dolu olmuş durumda. Sopasını yeni diktim. Eskisini atıp daha da büyüttüm. Çünkü artık sürekli boy veriyor, büyüyor. Arkadan yine koca koca dallar geliyor. Bu da güzel bir dikenler tacı milli çiçeğimiz. Perde arkasında biraz ışık yansıması var. Selam ablacığım, iyi yayınlar demiş Kahraman Demir. Aleyküm selam, hoş geldin. Bakın çiçeklenmeyi bekleyen kohleryalar. Ve aralarında bir de açemenesi var burada. Bunun yaprağı da çok güzel. Ve tomurcukta gayet güzel. Yine yukarıdaki kohleryalarımız. Kimisi çiçekte, kimisi tomurcuktalar.
Bu da farklı bir renk. Arkada henüz açmadı. O da gayet güzel. Ben de Kohleria'yı çok seviyorum. İnşallah senden alacağım. Instagram'dan. Ben de sadece kırmızısı var. Başka renkler istiyorum diyor. İnşallah. Sayma Şahin yok yok. Tek yaprak diktim. Ben de sürgün oldu. Size Instagram'dan atarım size demiş. Evet atın, ben de görmek isterim. Şöyle şu rafı da göstereyim sizlere. Bakın. Buna bir çorap geçirmemi söylemişti arkadaşlar ama ben henüz bir şey yapmadım. Leş kaktüsün tohum kapsülü bu arkadaşlar. Oldukça büyük bir karışı geçmiş durumda. Bakın çok tuhaf bir tohum yapma şekli var. Bu da tohum kapsülü. Leş kaktüsümüz. Ve aşılı kaktüsümüz var ve diğer kaktüslerimiz var burada da. Böyle çiçekler. Şu güzelliği de göstereceğim sizlere. Biraz karanlık olacak. O nedenle eğilip elime alacağım onu. Hoppa. Çiçeği geçti ama büyüklüğünü ve güzelliğini görün istiyorum. Bu bir bardak menekşesi. Kırmızı beyaz. Bakın tomurcuğu duruyor üzerinde bir adet. Ve yeni tomurcukları veriyor. Harika. Bu ikinci yılı çiçek açmasında. Yıl geçtikçe bu çiçek içerisindeki yumrusu büyüyor ve yumruya göre de çiçek açması ve çiçek yaprak şekli de büyüyor gitgide. Şöyle gayet güzel. Benim topraklar ve kovalar kenarda hazır. Çünkü her an bir şeyleri dikip ya da saksı değişimi yapabiliyorum ben. Onlar da orada hazırlar. Evet, çiçeklerden bu kadar bu akşamlık. Videoya da beğeni bırakmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Beğeni bırakmadıysanız da henüz videoma beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum destek olan arkadaşlarımıza da. Evet. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benden bugünlük bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları videomuz yayında oluyor. Ruj çiçeği bakımı nasıl yapılmalı? Ruj çiçeği de yine mum çiçeği gibidir. Fazla su vermeyin. Yaprakların o kadar sert görünmesi çok suya ihtiyaç duyduğunu anlamına gelmiyor. Fazla su vermeyin. Kontrollü bir şekilde sulamasını yapın. Toprağında su tutmasın. Altına da su kabı koymayın. Herhangi hangi çiçeğiniz olursa olsun. Alttan su kaba dolduğu zaman onu boşaltın. Güneş alan yere çok fazla koymayın. Aydınlık bir yerde dursun ruj çiçeğiniz ama çok da direkt güneşe değil. Sabah ya da akşam Batımında güneşte durabilir. Bu da erken çiçeklenmesine yardımcı olur. Güneş ışığından fazla alırsa çiçek yazın daha da erken çiçek açıyor. Çiçek açmaya teşvik ediyor diyebilirim ışık derecesi. Ama tabii ki bu güneş değildir. Işıktan kastım güneş değil arkadaşlar. İlk beğeni benden. Evet, ilk yorum da sizdendi. Teşekkür ediyorum Saymeciğim. İlk yorumumuz da sizden gelmişti. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonradan videomu izleyen arkadaşlar da olursa yine sorularını bırakabilirler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.